Dervişlik der ki bana sen derviş olamaz. Gel ne diyeyim sana sen derviş olamazsın. Derviş bağrı taş gerek, gözü dolu yaş gerek, koyundan yavaş gerek, sen derviş olamaz. Döne elsiz gerek, söne dilsiz gerek. Derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın. Dilin ile şakırsın, çok maniler DOKUSUN Vara yoğa kakırsın, sen derviş olamazsın. Kakımak varmışsa eğer, Muhammed de kakardı. Bu kakımak sende var, sen derviş olamazsın. Doğruya varmayınca, mürşide ermeyince, hak nasip etmeyince sen derviş olamazsın. Derviş Yunus, gel de. umanlara dalayım. De. Bu mana dalmayınca sen derviş olmaz.